İki nokta arasındaki uzaklık örnek soru 1. Ama uzayda. Geldim buraya. U noktası, V noktası, W noktası vektörleri veriliyor. Buna göre iç çarpımı nedir diyor. Şimdi ben 3 ile U'yu çarpacakmışım. Bir skaler çarpma işlemi yapacağım. Sıkıntı yok. Çarptım gitti. Ne oldu sana? 3U eşittir 6, 9, 15. Geldim. 2V eşittir. 2 ile çarptığımda eksi 2, 2 ile çarptığımda eksi 4, 0. www.bombabomba.com geldim. Burada artı V aynı duruyor. Yani artı W aynı duruyor. Bu ikisini topladığım anda dikkatli bak. Alt alta toplama işlemi yaptım. 4 topladım 5 topladım 15 geldim. Sonra virgül W yazıyorum. 1, 0, 2. Bu ikisini iç çarpıyorum. Çarptığım anda ne oldu? 4 artı 30 geldi mi? Ve bunun da sonucu 34. Kaydır bir sonraki soruya. Vize final sınavlarınızdan geçme garantili özel ders sınırlı kaydım başladı. Eğer vize final sınavlarınızdan geçiremezsem sizi, ödediğiniz ücretin yarısını geri iade ediyorum. Sınırlı kayıt, çok sınırlı kaydımız başlamış durumda. Telefonumu bırakıyorum. Mesajla ulaşın. Videolara geçelim.